Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere e, yüzünüzü veya sesinizi e, videolara koymadan e, nasıl YouTube kanalı açabilirsiniz? E, bununla ilgili üç tane fikrim var. Bu fikirlerimi sizinle paylaşacağım. Çok önemli fikirler. Onun, öncelikle onu söyleyeyim. E, birçok şeyi eledim. Mesela işte hayvan videoları, komik köpek videoları, komik kedi videoları gibi e, herkesin bilebileceği e, şeyleri eledim ve aklıma gelen, e, araştırdığım üç tane özel özel e, kanal fikrini sizinle paylaşacağım. Öncelikle Öncelikle birincisi fiziksel aktiviteler. Diyeceksiniz ki bu fiziksel aktiviteler ne? Bakın, Becerikli Anne diye bir kanal. Çok da e, takip ederim kendisini. E, video koymuş. Videolarda yemek yapıyor. Ve sesi kısayım. Dikkat ettiğiniz gibi bakın altta sadece yazı yazmış. Ne sesini kullanmış ne yüzünü kullanmış ve başından beri böyle. Ve şöyle söyleyeyim, bakın iki hafta önce koyduğu bir video yüz yirmi altı bin izlenebilmiş. Çünkü e, insanlar yemek tariflerini takip ediyorlar. Bunun dışında diyeceksiniz ki e, tamam kardeşim, yemek tarifi başka bir şey. Ben e, yemek tarifi değil de yemek tarifi değil de başka bir şey yapmak istiyorum. Yani böyle bir yeteneğim yok diyorsunuz. Tamam. O zaman şu var. Türk insanının yapabileceği, gördüğünüz gibi adam paletleri kesiyor. Gördüğünüz gibi paletleri çivilerinden ayırıyor. Masa yapıyor, sandalye yapıyor, bunları yapıyor ve gördüğünüz gibi izlenmelerine bakın, iki milyon, bir buçuk milyon, iki milyon, iki yıl önce koymuş. Ee, Birçok e, gördüğünüz gibi fikir var. Her şeyi yapabilirsiniz. Bunun dışında kendi bildiğiniz, mesela takı tasarımı yapıyorsanız takı tasarımlarınızı e, bu şekilde do it yourself yapabilirsiniz yani. E, Üçüncü, ikinci e, kısımda ise benim için bana çok komik gelen ama sizin mantıklı bulabileceğiniz bir şey var. Gerçekten çok komik. Adam ne yapmış? Gezen adam, tabii ki çoğu kişi bilir bunu. Ee, ne yapıyor? Hiçbir şekilde sesini ve yüzünü göstermeden, bakın kısıyorum. Evet, gördüğünüz gibi sokaklarda geziyor abi. Adam ne yapmış? Sokaklarda geziyor. Gördüğünüz gibi Beyoğlu'nda gezmiş. Bana göre çok yaratıcı. Çünkü bu kadar e, yani bana göre mantıksız ama gördüğünüz gibi izlenme sayısı çok çok olduğu için eninde sonunda Son olarak da şunu göstermek istiyorum. Timelapse dedikleri şey. Ee, adam şöyle bir şey yapmış. Bakın abi. dört ay önce koymuş ve altı buçuk milyon izlemiş. Ne yapmış? bir kilo kıymayı ya da iki kilo kıymayı koymuş. Çok basit bir şekilde. Evet. Bunun da sesini kısalım. Gördüğünüz gibi kıymayı koyuyor. Güneşin alnında bırakıyor. Nasıl bozulduğunu bir zaman, gördüğünüz gibi yüz yirmi sekiz saat. Hiç konuşma yok. Hiç ses yok. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi böcekleniyor. Böcekler yiyor. Artık kurt mudur nedir onlar yiyor. Bu şekilde bir timelapse yapmış. Bunun dışında başka timelapse'ler de var. Ee, örnek verebileceğim mesela adam muzu koymuş ve, e, karıncaların onu yemesini beklemiş. iki ay önce koymuş ve on dokuz milyon izlenmiş. Gerçekten, e, çok enteresan. Mesela suyun gördüğünüz gibi yumurtanın yumurtayı kırıyor, bırakıyor ve ondan sonra da nasıl bozulduğunu bizlere gösteriyor. Bakın. Evet abi. Tabii çok basit ama bunlar hep fikir. Bunun dışında diyorsunuz ki adam bunu yapmış, ben ne yapabilirim? Şunu yapabilirsiniz. Mesela patateslerin filizlenmesini çekmiş adam. Patateslerin filizlenmesini çekmiş. Bunlar da güzel fikirler olabilir. Gördüğünüz gibi mesela bazı şeyleri asidin içine atıyor ve, e, gördüğünüz gibi jelibonları asidin içine atıyor. Ondan sonra da bunların ne olduğunu izliyor. Bir sene önce koymuş, bir, bir milyon yüz bin izlenmiş. Müthiş bir rakam. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, sizlere üç tane fikir sundum. Ee, umarım bu fikirler sizin için yararlı olur.